Arkadaşlar, bugün size tarhana çorbası yapacağım. Malzemelerimden başlayayım önce. Yarım çay bardağı ayçiçek yağı, 1 kaşık salça, 3 kaşık tarhana, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 çay kaşığı pul biber, 1 diş sarımsak, yeteri kadar suyumuz var. Yapımına geçelim. Tenceremizi ocağımıza koyduk. Ayçiçek yağımızı gezdirelim. Ayçiçek yağımızı boşalttıktan sonra salçamı ilave ediyorum. Güzelce karıştıralım salçamızla yağımızı. Salçamızda attığım yağımızla güzelce kavurdum. Sonra ilave ettim. Yağımızı ekledik, salçamızı ekledik, tarhanamızı ekledik. Güzelce böyle özleyelim. Harmanladık. Pul biberimizi gezdirelim. Azar azar suyumuzu ilave edelim. Karıştıralım. Karıştırdık. Suyumuzun geri kalanını da ilave edelim. Çorbamızı güzelce karıştırdık. Tuzunu ilave edelim. Tarhanamızı karıştırmaya devam edelim. Çırpıcımı aldım. Bir adet doğradığım, küçük küçük doğradığım sarımsağımı içime ilave ettim. Çorbamızı karıştırıyoruz. Kaynamaya bırakıyoruz. Ev tarhanası olduğu için pişmesi kolay oluyor. Biraz bekleyelim. Evet, çorbamız kaynamıştır. Herkesin bildiği basit ev tarhanası ama herkesin lezzeti kendine farklı olan tarhana çorbamız hazır kaynadı. Servisimizi edelim. Bu arada beğenmeyi, abone olmayı, tıklamayı unutmayalım.
Tarhana çorbamız hazırdır. Servise hazırladık. Herkese afiyet olsun. Başka tariflerle görüşmek üzere. Lütfen beğenelim. Yorumlarınızı bekliyorum.